Anadolu'nun küçük bir köyünde hatırlayanların yıllar sonra bile kanını donduran bir cinayet yaşandı. O günden sonra Testereli köy olarak anılacak bu köy aslında yeşillikler içinde sessiz, sakin ve huzurlu bir yerdi. Doğduğundan beri bu köyde yaşayan Ahmet, köylüsü Ayşe'yi sevmişti. İki genç evlenme planları yapıyordu. Aileleri de bu duruma karşı değildi. Ancak kızın yeni bir talibi daha vardı. Yan köyden Mustafa Ağa'nın oğlu Halil, Ayşe'yi bir düğünde görmüş, o günden sonra da ondan başka bir şey düşünemez olmuştu. Köyde herkes Ayşe'nin Ahmet'le sözlü olduğunu biliyordu ve Halil'e bu durumu anlatmışlardı. Ancak Halil parasına güveniyordu. Kızın babasını ikna ederse bu iş olurdu. Halil, Ayşe'nin babasıyla arasının iyi olduğunu bildiği Mahmut'tan yardım isteyecekti. Mahmut'un paraya olan düşkünlüğü herkesce bilinirdi. Yardım etmemesi için hiçbir sebep yoktu. Gerçekten de düşündüğü gibi oldu. Mahmut sürekli kızın babasına gidip Halil'in ne kadar iyi bir damat adayı olduğunu anlattı. Adam Ahmet'e verilen sözü hatırlayacak gibi olurken lafı ağzına tıkayıp Halil'in malından, mülkünden, torunlarına yetecek kadar olan servetinden bahsetti. Sonunda başarmıştı. Kızın babası ikna oldu ve Ahmet'e verdiği sözden vazgeçti. Halil ile Ayşe'nin düğününü yaparken Ahmet çaresizce uzaktan izliyordu. Kızın babasını vazgeçirmek için elinden geleni yapmıştı ama ne de olsa fakir bir adamdı. Çabaları işe yaramamıştı. Ertesi gün köy kahvesinin önünde bütün bu olaylardan sebep olan Mahmud'u gördü. Üzerine saldırdı. Tüm hıncını ondan almaya kararlıydı. Ancak köylüler araya girip Mahmud'u savunmuşlardı. Kimse ağanın oğluna bu kadar yakın birini karşısına almak istemiyordu. O günden sonra Ahmet içine kapandı, kahveye gelmez oldu. Yıllar yılları kovaladı. Ahmet hiç evlenmemişti. İnsanlardan uzak, kendinin halinde yaşamaya devam ediyordu. Çok geçmeden köyde hastalandığı haberi yayıldı. Tedavi için şehre bile gitmiş ancak bir çare bulunamamıştı. Hastalığı giderek ağırlaşıyordu. Köylüler Mahmud'a Ahmet'in ölmek üzere olduğunu, hiç olmazsa bu durumda yanına gidip aralarındaki husumeti bitirmesi gerektiğini söyledi. Ama Mahmut umursamadı. Sonunda Ahmet ölmüştü. Mahmut cenazesine bile katılmamıştı. O günden sonra Mahmut karmaşık rüyalar görmeye başladı. Her gece uykusunda bir toprağa kazdığını görüyordu. Adeta bir şeyler arıyordu. Sonunda bir gece rüyasında belli belirsiz bir gölge ona bir defineden bahsetti. Ama yerini tam olarak söylemiyordu. Mahmut kafayı bu define işine takmıştı. Kahvedekilere gördüğü rüyalardan bahsediyordu. Yine kahvede define işlerinden bahsettiği bir gün köylülerden biri kendisine "Sen define işleriyle uğraşıyorsun, bana iyi bir orak lazım, sende var mı?" diye sordu. Mahmut kendisinde orak olmadığını ama Ahmet'in evinin bahçesindeki depoda testereden orağa her türlü alet olduğunu, define işlerinde gereken bazı aletlerin kendisinin de buradan aldığını söylemişti.
Ahmet öldüğünden beri evi boştu. Kimsesi olmadığı için eşyalarını almaya gelen de olmamıştı. Mahmut define işlerinin peşini bırakmıyordu. Zaman zaman define olabileceğini düşündüğü yerleri kazmaya gidiyor ama bir türlü sonuç alamıyordu. Rüyasına giren o zat keşke definenin yerinde söyleseydi. Tek gördüğü bulanık silüetler, tanıdık hissettiren ama asla net olmayan görüntülerdi. Yine define işleri için gereken bir aleti almak üzere Ahmet'in terk edilmiş evine gittiği bir gün Mahmut'un zihninde bir ışık yandı. Rüyalarında görünen o bahçe bu bahçeydi. Kapısından girdiğini gördüğü ama asla devamını getiremediği o karmaşık yer bu evdi. Köyde herkes Mahmut'un ortalarda görünmeyişinden bahsediyordu. Günler geçmiş kendisinden haber alınamamıştı. Herkes define için zaman zaman uzaklara gittiğini biliyordu. Ama bu kadar uzun süre ortadan kaybolması normal değildi. Sonunda jandarmaya haber verdiler. Günler süren aramaların sonunda Mahmut'un cesedini Ahmet'in evinde buldular. Bileğinden kesilmiş, eli sobanın üzerinde duran güğümün içindeydi. Ayak parmakları evin dört bir yanına yayılmıştı. Kulaklarından biri pencerenin yanında duran kurumuş bir çiçeğin dibine iliştirilmişti. Mahmut'un cenazesinde herkes sessizce cinayetin korkunçluğundan bahsediyordu. Düşman olmadığını, böyle bir sonu hak etmediği fısıldaşıyordu. Cenaze defnedilip köylüler evlerine dağılırken gözler mezarlığın sonundaki Ahmet'in mezarına ilişti. Toprağa çoktan çökmüş, ot bağlamış eski mezarının ortasında toprağa yeni kazılmış gibi tazeydi. Üzerinde ayak izleri vardı. Mezarın yanındaysa zamanında evin deposuna sakladığı testere duruyordu.